İyi akşamlar. Bugün 24 Haziran 2020 Çarşamba, saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti ve noteri huzurunda 993. hafta şans topu oyunu ve internet üzerinden oynanan 4. süper şans topu oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimize belirtilecek numaralarımız her iki oyunumuz için de geçerli olacaktır. Her iki oyunumuza ait dağıtılacak ikramiye bilgileri ise ayrı ayrı verilecektir. Öncelikle 993. hafta şans topu oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 3.689.518 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarımız 1.698.575 Türk Lirası. Geçen bir haftadan devrimiz var. Bir haftanın devir tutar toplamı 804.094 Türk Lirası. Devir tutarımız büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Şimdi de dördüncü süper şans topu oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 332.843 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarımız 163.378 Türk Lirası. Geçtiğimiz bir haftadan devrimiz var. Bir haftanın devir tutar toplamı 87.241 Türk Lirası. Bu çekilişimize de dağıtılacak ikramiye büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Dağıtılacak ikramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyetimizin huzurunda iki adet küremizde, birinci küremizde 1'den 34'e kadar olan sıralı numaralı toplardan 5 adet şanslı rakamımızı belirlemek üzere küremizi çalıştırıyor. Sıralı numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve bu haftanın 5 şanslı rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. 1, 17, 20, 25, Birinci küremizin son şanslı rakamı 34. Gene çekiliş heyetimizin huzurunda ikinci küremizde 1'den 14'e kadar olan sıralı numaralı toplardan şans topumuzu belirlemek üzere küremizi çalıştırıyor ve sıralı toplarımızı küre içerisine bırakıyorum. Ve bu haftamızın şans topunu belirlemek üzere butona basıyorum. Şans topumuz 8. Çıkan şanslı rakamları düşüş sırasına göre okuyorum. 1, 17, 20, 25, 34, şans topumuz 8. Çıkan şanslı, bu haftamızın çıkan şanslı numaralarını küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. 1, 17, 20, 25, 34, şans topumuz 8. Son kez bu çekilişimizin çıkan şanslı numaralarını küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. 1, 17, 20, 25, 34, 8. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.